Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan toplantı, Kocaeli Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, AFAD Müdürlüğü ve İl Göç Müdürlüğü yetkilileri kendi çalışma alanlarını ilgilendiren konularda bilgilendirici sunum gerçekleştirdi. Vali Yavuz, muhtarlık müessesesi hakkında düşüncelerini şu sözlerle açıkladı. Muhtarlık müessesesinin çok kıymetli bir müessese olduğunu hem seçimle iş başına geldiklerini hem de devletimizin birçok hizmetini de ifa ettiklerini hatırlatmak istiyorum. Bu şehri sizlerle birlikte yönetiyoruz. Hepinizin bildiği gibi Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle sizlere müthiş bir değer atfediyor ve zaman zaman sizleri külliyede kabul ediyor. Bizler de imkanlar ölçüsünde her ay bir ilçemize giderek ihtiyaç ve sorunları görüşüyor, sizlerle istişarelerde bulunuyoruz diyerek toplantının hayırlı olması temennisinde bulundu.